Ve arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Birazcık yani Brawl Stars'ın ve videoları falan kesmiş olabilirim arkadaşlar. Ama işte birazcık yoğundum da. Şimdi şuradan savaşçılara bayağı şunu aldım da arkadaşlar. Biraz oynadım yine.
Show TV.
Kostüm de aldım. Sporda haberlere bakalım bir. Zeta Davison mu? Yok yok. 2023 Dünya Şampiyonu bunlarmış. Zeta Davison tebrikler. Zeta Davison'muş.
Show TV HD.
Tebrikler. Aa, arkadaşlar iki kere oynadım ama yani çok az kaldı bunun bitmesine. Yuki Kit. Onun bitmesine çok az kaldı ama sıcak bölgedeyiz.
Show TV.
Sıcak bölgeyi yapıyoruz. Hadi bakalım. Dın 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 ta. Hadi bakalım. Davullar çalındı. Abi yok, imkansız. Gördünüz mü ya kademedeki seviyelerdekilere? Ben şöyle yapıyorum. Alıyorum, kaçıyorum. Tamam mı? Ölmemek için ölümsüzlük totemim var. Abi gördün mü adamı arkadaşlar? Öyle bir yaklaşım yoktur. Yok be abi. Tamam tamam, öldür öldür. Bir vuruşluk canı kaldı adamın. Olmaz çünkü arkadaşlarım duymuyor.
Nasıl arkadaşlar?
Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan ben şöyle kaçarım. Uno. Yaptılar ama Uno değil Muno oldu. Oh. Şun oldu. Şun oldu. Ne yapar oldum? Barabet oldu. Abi ya bir tane alamadım ya. Bir saniye bulamadım içinde ya. La la la. Arkadaş. Öz canımı dolduran abi arkadaşlar. İmkansız onlardan bir tane. Ya oyun hile yaptı ya.
Balonun hareket ediyor.
Ne? Ne?
Hareket ediyor değil mi?
Aa, evet. Ne? Arkadaşlar öyle bir şey olamaz ya.
Yuki kiti alınca normal kiti almış olacağım. Ama yok, alamıyorum. Çünkü neden? Çünkü alamıyorum. Çünkü yeniliyorum. Oyun bana kumpas kuruyor çünkü. Oyun bana kumpas kuruyor. Kumpas. Bu bildiğiniz kumpas ya. Şurayı temizleyemiyoruz ki. Adamlar hiç olmuyor ki. Bir tane ultimi doldursam en azından bir şeyler yapacağım da. Abi adamla oyun bana kumpas bize kumpas kuruyor ya bana. Adam karşı takıma normal mükemmel oyuncuları veriyor, benim arkadaşım Sefa var. Onun gibi bize de botları veriyor ya. Var ya, imkansız ya. Oyun bize kumpas kuruyor diyebilirim kısaca. Zaten dedim ya. Hadi bakalım şimdi görün lan. Ey mi yamanmış, bey mi yamanmış? Şimdi görün. Evet, bey ey yamanmış. Ey onlar, bey biziz. Ey bey yamanmış. Ey pardon. Ama herkesi öldürdü. Durun arkadaşlar, ben şu yandan biraz kalayım bir şeyler. Hayır. Hayır hayır hayır. Birazcık alabilir miyim bir şeyler? Bir kişinizi öldürdüm. Haberiniz olsun. Hadi lan. Hadi lan, alırız sıcak bölgemize biz. Bizim sıcağımız vardır, sıcak, ılık. Ilığımız yoktur ya bizim. Sıcağımız vardır. Sen ne yapıyorsun? Öldürüyor. Öldürdü. Hadi lan. Görün. Abi olmaz ki. Oyun bir de gerçekten kumpas kurdu ya. Dan. 4 al. Al. Arkadaşlar oyun böyle kumpas kuruyor.
No.
Yora yora yor. Bak. Bu. Şunların üçüne bak, üçlüsüne bakın.
No TV.
Bir de bizim üçlümüze bakın ya. Adamlar resmen mükemmel ya.
Beyaz TV.
Neyse ben şuraya saklandım canım gitmesin diye. Az önce çünkü mükemmel vuruşlar yaptılar.
Adamların çoğunu çekmiyor niye ya? Allah Allah.
Abi imkansız ya. İmkansız ya böyle bir şey. Bunu Sefa bile yenemez. Sefa arkadaşım bu arada. Selamlar diyorum. Şimdiden ona da arkadaşlar. Onun da kanalı var ama şu anda onun kanalının ismini unuttum.
Ay. Hop hop. Tamam. Bu. Bir tane daha. Hop hop. Ama siz niye gittiniz? Biliyorum, biliyorum orada olduklarını. Ama abi imkansız. Kumpas. Arkadaşlar olamaz. Kumpas olamaz. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Arkadaşlar ya. Neyse ben küçük kupalı, alt kupalı bir tane karakter seçeyim ve güzel oynadım. Heh, bu altı kupalı güzel oynuyor. Karşımıza yani gerçek oyuncu çıkma ihtimali çok az çünkü 100 yok yok imkansız ama gerçek mi? İmkansız başardı adamlar ya. Var ya, oyun kumpas kuruyor, imkansızı başartıyor ya bana. Neyse, en azından çok az önceki gibi güzel oynamıyor bu oyuncular. Ama bunun olması bak bir tık sıkıntı. Şeyin o şey şurada şunun olması. Hayır hayır hayır, dayı olamaz. Dayı olamaz. Dayı olamaz. Bayır olamaz. Dakika. Tamam. Atarsan at yani. İstediğin kadar atabilirsin. Heh, bot mu? Süper Bear Adventure. Ben de oynuyorum onu ya. Saldırmana gerek yok süper. Ben de oynuyorum Süper Bear Adventure'yi. Saldırmana gerek yok. Tamam. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun beni? Evet sanıyor. Çok sanıyor. Sen görürsün. Dislike sayılır bu. Şimdi sen öldün lan dislike. Sana dislike attım mı öldün sen. Tamam. Attım gönderdim be. Bu. Hadi bakalım. Alalalala. Abi. Hadi bakalım. Öldün. Ölsene. Gel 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 gel. Hoppa. İşte tuzağıma çektim seni. Nerede bunlar? He.
Hay adamsın. Hayır be. Hayır olamaz. Neyse çok iyi. Ve kazandık bu maçı taktiğin sayesinde. Hadi bakalım. Kit alacağız bugün. Arkadaşlar bugün kit alacağız eminim. Yani kostüm verirsek sadece kostümünü alırız. Büyük baba biz zaten orada kanalları hallettik.
Sus daha.
Biz kanalları hallettik büyük baba ya. Oo bizim takım bu sefer iyi oldu. Şimdi de taktiğim sayesinde kumpası bitirdi oyun. Ama yine kit olan var arkadaş. Hoppa. Hoppa. Bam bam bam. Öldü. Öl. Oo. Sıyırdı gitti. Hayır. Hayır. Ne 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 yapıyorsun ama yapıyorsun. Git git git. Yuki yuki git. Siz ne yapıyorsunuz? Ana. Du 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 du. Ta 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 ta. Du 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 du. Ba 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 ba. Hayır. Oo arkadaşlar. Aa, var ya sıyırdık etmişti az önce. Şimdi direkt geldi. Hayır. Ya niye herkes bana geliyor ya? Gerçek oyuncu olduğum için bence. Botlar gerçek oyuncu olup olmadığımızı anlamaz ki. Bot sonuçta gerçek değil. Bot, bot, bot. İşte budur be. Taktik dediğim budur be. Tamam. Şöyle açalım şunu. Tamam. Ha benim bu var ya, bu modda en sevdiğim oyun geldi. Ne? Büyük baba kanalları kapatacağım.
Bir dakika kapatıyorum sen.
Niye?
Sen.
Zor açtık biz o kanalları, zor zor.
Sus lan. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Zor açtık, açılmıyordu kanallar. Ondan değil büyük baba kanalları. Çünkü orada uyduda falan bir sıkıntı vardı. Ya yani burada çekmiyordu kanallar. Yani başka bir yere götürüp yaptık.
Ay tamam.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi şuraya bir kumpas kurdum. Öldü, öldü. Hayır.
Video çekerken sadece videonla ilgili.
Tamam. Aa, hayır be. Vursana. Tamam, o da öldü. Tamam arkadaşlar. İnternet ne olur yapma, video çekerken yapma bari internet ya. No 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 no. Aa, çok iyi çok iyi çok iyi atıştı. Al topu. At at atsana ya. Ha, aynen böyle. O zaten hızlı hızlı gidiyor. Tamam, hadi bakalım.
Sadece Türk satarım. Çok tamam.
Öldüler. Bunlar öldü ya. Hayır hayır hayır. Mükemmeldiniz. Onu ultisini engellediniz. Hayır hayır hayır. Olamaz. Hayır, bu iş olamaz. Böyle olamaz. Hadi lan, gol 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 gol. No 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 no. Gol mol değil bu. Tamam. No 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 no. Evet, mükemmel. Çok iyi. Hadi bakalım. Siz göreceksiniz kimin kazanacağını sonra. Çok az kaldı zaten yani. Gol atamasanız bile çok kötü olacak. Gol atamasanız ölecek, yenilmiş olacaksınız. Ve biz iyi savunuyoruz. Biz bir kere gol attık, bir daha da atarız. Hadi hadi. Oo, kendi kalelerini atacaklar. Bir saniye. Tamam, ben şöyle bir atayım. Rastgele attım. Oo, çok teşekkürler. Ya siz öldünüz öldünüz, siz yoksunuz be. Bir tane deniyorum da yok. Zaten yendik. Ve son bir maç kaldı. Ya da yok, 2-2. Son iki maç. Can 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 can. Zaten Ender çıkacağını biliyorum. Şuradan iki tane gelmiş. Yine Ender. Tamam, şunu da alalım. Yok, kaçamıyoruz. Bence yendik. Arkadaşlar bundan sonra o abi yok. Var ya bir var ya bir. O bir çok işimizi bozacak. O B B B çok işimizi bozacak. Bir herkesi yani öldürecek bizim takımdan. Hayır hayır hayır. No. No I am tur. No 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 no.
Aha! Abi bir nasıl oradan buraya tutturdu ya? E-sporcu bir. Hayır! Özcan Bey. Tamam. Bundan Özcan bak. Az önce gol atarız ya. Lütfen bize bunu yapma. Ben YouTuber'ım bak. Bir şu olmasa var ya biz yenmiştik. O gol attı be. Yenildik. Yo, bir gol daha varmış. Tamam. Yenilmemiş. Hoppa! Kendi kalemize gol. Gol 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 gol. Gol ablam da hoş geldin. Oturmuş öyle, yaparmış öyle dostlarımıza. Ne? Öldük. Vallahi öldük biz. Gol. Ya arkadaşlar, bir var ya, bir olmasa of of of. Mükemmel. 3 tane ver ya. Ver gitsin ya. Biz video çekiyoruz. 3 elmas mı vermeyeceğiz arkadaşlar, değil mi? 10 gündür bu arada video çekmiyormuşum. Çok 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 özür dilerim. Siz bu videoyu izleyene kadar 11 gün olur da. Oo bak, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu okeyi. Bak. Okey. Bu okey, okey, okey. Hadi lan. Of. TK Marcel var ya. O çok iyi oynuyor. Bak şu Mortis var ya. Çok iyi. La, ne yapıyorsun Mortis? Ha, top geri geldik sana. Var ya, onun bütün golleri o attı. Ha. Evet. Şimdi kitimi verin. Kit verin. Kit kit kit. Normal kit. Nasıl ya? Kiti vermedi. Kit. Kiti vermedi. Şunu verdi ama normal kiti vermedi.
Zaten fiyat sordu kime göre neye göre diyorsun.
Arkadaşlar anlamadım.
Ya baba bir şey söyleyeyim mi? Akıllılık yapıyor. Bazı insandan para kazanırsın diyor, bazı insandan referans kazanırsın diyor.
Arkadaşlar hiç anlamadım.
Mesela Halil abi mesela memnun kalsın herkese yaptırır yani.
Ama neyse. Yuki Kiti mücadelesini kazandık ve bu oyun da burada bitti.
TV bölümünden kanal tarama yapıyor. TV bölümünden kanal tarama.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Halil abi de çene var. Hadi gelin.
Halil dedim ihale.